Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masamdaki bazı şeyleri gösteriyorum. Dedim, düşündüm, düşündüm, düşündüm. Hiçbir video fikri bulamadım. Sonra aklıma bir şey geldi. Dedim ben de odamdaki bazı şeyleri gösteririm. Değil mi? Gösterebilirim. Ve bazı şeyleri göstereceğim. Eee... Şöyle bir okuma defterimiz var. Ben maalesef iki gün okula gelemediğim için ben hala beşinci haftadayım. Son bir yer kalmış, altıncı haftaya geçiyorum. Oy arkadaşlar, özür dilerim. Bu telefon hep düşüyor. Hatta ben daha videoya başlamadan bile düştü. Aslında başlamıştım orada ama düştü, düştüğü için başlamadım, tekrar şey yaptım. Arkadaşlar bakın. Çok güzeller ya. Ben bunlara aşık oldum. Şaka şaka. Kitaplara niye aşık olursun? Arkasındaki çiçeğe bakın. Böyle. Böyle. Mama mama. TikTok çekmeyeceğim bugün. Çünkü TikTok fazla sevmediğim için. Normalde video da sevmiyorum. Eskiden TikTok seviyordum ama artık sevmediğim için fazla TikTok çekmiyorum. Her gün bir tane TikTok videosu çekiyorum iki günden beri. Bir kere iki tane çektim mesela. O da çok az. Bunları göstereceğim. Burada ben Sonny Angel almıştım onun kafasını. Ay yok. Bir tane arkadaşlar bir tane video çekmiştim biliyorsunuz. Sonny Angel vardı. Kafası çıkmıştı. Aynı şey çıkmıştı. Kafada burada işte. Hatırlayanlar bir hatırlayanlar her şeyi yapabilir. Arkadaşlar ben çok oyalanıyorum ya. İki dakika oldu ya. Şurada görüyorum arkadaşlar. Bakın hep oraya bakıyorum kaç dakika oldu diye. iki dakika otuz yedi saniye var oldu şimdi. Bakın. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şöyle.
Bunları okula götüreyim mi? Söyleyeceğim. Ben bir şey. Ben okula gitmeyi çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Ama hasta olduğum için iki gün gelemedim. Şimdi hastalığımı söylesem de çok ayıp olur. Bir hastalığım var. V harfiyle başlıyor. Nereden hastalık olduğumu ya söylemeseydim keşke ya. yirmi dört Kasım'da götüreceğim. Çiçek. Normalde biz gül götürecekmişiz ama ben bunu da götüreceğim. Babam almış. Babamı da biliyorsunuzdur zaten. İki tane video çekmiştim. Şey, üç renk boyama challenge. Babam orada zaten görünmüştü. Adını da söylemiştim bir videomda. Ay, yırttım. Annem babam bunu görmesin yoksa bana beni döverler. Arkadaşlar dört dakika oldu da. dört dakika, dört dakika yeni girmişiz. Arkadaşlar sihirli kaşık şeyim var. Kapibara. Bir tane daha. Arkadaşlar size Kuromi'li çok güzel bir şey göstereceğim. Kalem ama. Harika. Ama Kuromi'yi sevmiyorum. Ben çok seviyordum birinci sınıftayken. Bir videomda söyledim, çantamı tanıtıyordum. Biliyorsunuz ki ben ikinci sınıfım demiştim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın mini kalem pembeleri de var ama pembelerinde bir tane şurada boyası çıktı. Çok kötü oldu, boyamıyordu artık. bir, iki, üç, dört, beş. Pembe de. Pembeyle altıydı ama şimdi beş tane. Bunların koleksiyonunu yapıyorum. Eğer küçük kalem görürsem dışarıda aldığımda koleksiyonu devam etmiş olacağım. Biliyorsunuz ki ben bunların koleksiyonunu yapıyorum. Arkadaşlar şunu göstermiş miydim? Yorumlara yazın. Aliya diye bir arkadaşım bana şunu hediye etmişti birinci sınıfta. Çünkü ben de ona bir şeyler hediye etmiştim. Arkadaşlar beş dakika olmuş. Ama elli saniye oldu. Ali arkadaşım hediye etti. Ya bunu cheddar var. Cheddar diye bir şey var. Hamburgerleri konuyor biliyorsunuz. Bunu görünce canım çekiyor bir anda ondan ya.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel. Oh, çok güzel hava veriyor. Ses geliyor olabilir ama özür dilerim. Çünkü hep bir şey yapıyorlar, konuşuyorlar falan. Markerlarımı göstereyim mi? Ama şey... Um, markerlarımı şimdi göstermem ki. Arkadaşlar son yerlerini çekiyoruz çünkü altı dakika oldu. Bakın görebiliyor musunuz? yirmi dört setli. Ama ben bu sefer böyle siyah şeyde oluyor. Ondan almak istemedim. Onlar daha kadar buğuları bile gitti ama. Ya yedi dakikaya daha yeni girmişiz arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Bay bay.